Yepyeni bir anın enerjisi videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine her gün olduğu gibi aklınızdaki kişiyle aranızda nasıl bir enerji alışverişi var? Birbirinizle ilgili ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz? Eylemleriniz ne yönde olacak? Bunlara bakıyor olacağız. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Benden bireysel danışmanlık almak için Instagram veya WhatsApp üzerinden mesaj yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Gerekli bilgiler açıklamalarda var diyorum. Şimdi Mars kartlarının nasıl attığını gördünüz mü arkadaşlar? Bence duygusal bir karmaşanın içinde kişi bu arada. Yani ne hissedeceğini, ne düşüneceğini bence çok bilmiyor. Çünkü benim tutamamamla alakalı değildi. Kartlar gerçekten bir kendini atmak istedi. Sanki bütün duyguları aynı anda yaşıyorum ve ben bununla baş edemiyorum sinyali aldım kişiden. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Bakalım bunun haricinde kartlardan neler alacağız? Bu arada bu sisteme bayağı alıştım, farkında mısınız arkadaşlar? Ben de konfor alanımdan çıkamıyorum. Biraz bu ara altı videolarında değişime gideceğim. Bu bir süre daha böyle kalsın, anlaşılır oluyor. Yüreğimin beni götürdüğü sokaklarda karşıma hep sen çıkıyorsun. Okey. Korku ve risk. Ya şu anda kaybetme korkusunu çok ciddi anlamda yaşadığı bir süreçte ve bu kaybetme korkusundan dolayı hiçbir şey yapmıyor da olabilir arkadaşlar. Yani şu an çok hareketsiz, çok işte konuşmuyor ya da işte mayınlı konulara girmiyor falan diyorsanız bu ben bir şey yaparsam daha kötü olur. Ben bir şey yaparsam kesin kaybederim. En azından hareketsiz kalayım da süreç, bakın zaten kaybedeceğim kadar kaybettim. Eğer ki mesela sessizlik varsa aranızda, şimdi sizin haklı olduğunuzu zaten kabul ediyor üst üste, dün de kabul etmişti. Ve işte yaptığı şeylerden dolayı zaten sizi kaybettiğini ya da kaybetmek üzere olduğunu da kabul ediyor. O yüzden farklı bir strateji denemesi gerektiğini düşünüyor. Biliyorsunuz ki ben bu kartı böyle yorumluyorum. Farklı bir yönden gitmesi gerektiğini düşünüyor. Fakat şu an bunun kararını alabilmiş değil. O yüzden de hiçbir şey yapmayarak aslında sizi kaybetmeyeceğini düşünüyor. Okey. Nedir? Şu ömrü hayatımda vuslat istiyorum. Çok mu? Aşk ve sevda. Aa arkadaşlar, siz kişiyi özlemeye başladınız bence. O inat enerjisi biraz kırılmış. Bir arada olma isteğiniz var. Kişinin ne düşündüğünü çok merak ediyorsunuz ya. Ve şunu söyleyeyim, hala mükemmelliyetçi tavrınız devam ediyor. Yani ne kadar özlemiş olursanız olun, ne kadar kişinin ne yaptığını, ne düşündüğünü merak ettiğiniz bir enerjiye geçmiş olursanız olun, ne kadar kişiyle tamamlanmak istediğiniz bir enerjiye geçmiş olursanız olun, mükemmel olmadığı sürece, bir şeyleri tam anlamıyla yapmadığı sürece yine de ben çok yaklaşacağınız bir enerjide olduğunuzu görmedim.
Şimdi zaten ortak enerjide zamana ihtiyaç var. Her ikinizin de aslında enerjisel olarak duyguları damıtmaya ihtiyacınız var bence biraz ya. Ya da demlemeye ihtiyacınız var. Artık kendi ihtiyacınıza göre alın onu lütfen. Aslında hani bu iş bitmedi dediğiniz bir ortak enerji var. Bence ikiniz de bir gün bir yerlerde bir şekilde son bir konuşma dahi olsa yüz yüze geleceğinizin ya da son bir konuşma dahi olsa birbirinizin sesini duyacağınızın farkındasınız. Yani bu konu evet belki çok ciddileşmez, çok ileri gitmez ama bir yüzleşme olacak noktasındasınız. O yüzden arkadaşlar hani birazcık daha burada sizi her iki tarafı da zamana yaymaya iten, bağı bazen değersizleştirmeye iten nokta bu da olabilir. Yani ben karşılıklı olarak bir eminlik gördüm. Bunu telepatik olarak mı birbirinize hissettiriyorsunuz? Bu bir his mi? Kolektif ten mi alıyorsunuz bunu bilmiyorum. Ama burada ya nasılsa bitmedi. Nasılsa biz hani son bir kez de olsa telefonla da konuşacak olsak bunu konuşuruz. Bir rahatlığı var bugün her iki tarafta da. Evet size bu iyi geliyor olabilir. Sizi yumuşatıyor da bence. Ama hani kişiyi tabii zamana atıyor. Ama sevgi ve duygular çok yoğun arkadaşlar. Zaten bakın kişinin normali bu. Kişiye gelen 2-3 tane karakteristik kart var biliyorsunuz. İşte bir tanesi bu. Yüreğimin beni götürdüğü sokaklarda karşıma hep sen çıkıyorsun. Yani bu kişide ciddi bir kaçınganlık olduğu için sizin yanınızdayken bunalan, siz uzaklaştığınız zaman orada sizi özleyen, duygularıyla yüzleşen bir yapısı var. O yüzden de şu anda ciddi anlamda sevgisinin arttığı, duygularının arttığı ve tamamen size odaklı olduğu bir şeyde. Ve bazı konuları fark ediyor arkadaşlar. Yani bu zamana kadar soğuk durduğu, hiç anlamadığını düşündüğünüz, hatta şu anda da mesela şey enerjisi alıyor olabilirsiniz. Kişi buz gibi, duvar gibi, beni anlamıyor. Ben ondan enerji alamıyorum. Evet bir noktada birleşeceğimizi düşünüyorum, hissediyorum ama bazen de bitti gibi hissediyorum ya da bazen bitirecek gibi hissediyorum iletişiminiz devam ediyorsa. Kişi kesinlikle yumuşamıyor, kesinlikle mesela merhametsiz davranıyor. Duvar gibi hissediyor olabilirsiniz. Evet dışarıya bunu yayıyor olabilir. Ama içten içe aslında bir şeyleri fark ettiği, kendi sevgisiyle yüzleştiği bir durumda. Ama bakın ilişki, demin dedim ya, ya damıtılmaya ihtiyacı var bu ilişkinin ya demlenmeye. Bu ilişkiyle ilgili arkadaşlar enerjinin değişmesine, bakış açılarının değişmesine, bir şeylerin değişmesine ihtiyaç var. Şu anki yaşadığınız tıkanıklık sizi bu videoya getiren temel enerji bence bu. Çünkü birkaç gündür zaten farklı farklı şekillerde kartlar bize bunu anlatmaya çalıştı. Ben ne diyorum? İlişkinizin eski hali bitti. Bitti arkadaşlar. Yani bu şu demek, bazılarınızın ilişkisi komple bitti zaten ve bitiren taraf zaten öyle bir şey olduysa siz oldunuz.
Karşı taraf bitirmedi. O yüzden bizim kolektifimizden bazı arkadaşlarımız net zaten ayrıldı. Yani başka birinin hayatını aldı. Zaten üçüncü kişi enerjilerini almaya devam ediyoruz. Hala bitirme aşamasında olan, tamam ya ben başka bir ilişki yaşamak istiyorum diyen arkadaşlarımız da var. Devam eden de bir süreç var burada ama bu ilişkinin eski hali net bir şekilde bitti ve bir değişime ihtiyaç var. Şimdi bu değişim süreci ciddi anlamda tıkanıklık yaratıyor. Ve burada kişi de ne yapacağını bilmiyor. Evet, bir kararlılığı var, bir cesarete geliyor. Hani bir şeylerin ucunu yakasını bırakmış değil. Ama eyleme geçme noktasında ya da enerjiyi size yansıtma noktasında bir şeyler değişmeden arkadaşlar, mesela bakın sizin aradığınız şey uyum. Bir şeyler değişmeden harekete geçemiyor gibi gözüküyor. Yani burada onu sevgi de tetiklemiyor, belki kaybetme korkusu da tetiklemiyor, belki zamanın geçmesi de tetiklemiyor. Kişi hiçbir şekilde tetiklenmiyor. Dış uyaranlara karşı kapalı bir enerjide geliyor. O yüzden de siz diyorsunuz ki ben karşımdaki kişiyi duvar gibi görüyorum. Çok soğuk görüyorum. Çok dik duruyor. Çok net duruyor. Gelmeyecek gibi duruyor. İşte hiçbir şey çözmeye çalışmıyor gibi bir noktada görüyor olabilirsiniz. Ama burada dışarıdaki bu taş gibi görüntünün altında içsel kırılımların çok fazla olduğunu görüyorum ben. Kişinin çok size odaklı olduğunu, hatta yani özellikle sizin haklı olduğunuz konulara, sizin serzenişte bulunduğunuz konulara, belki sizi uzaklaştıran konulara çok odaklı olduğunu ve kendi duygularına odaklı olduğunu görüyorum baktığımız zaman. Şimdi mesela siz uyum arıyorsunuz arkadaşlar. Evet, kişiden bir hareket bekliyorsunuz. Yani bu durumun durağanlığı bence sizin içinizi sıkıyor. Bu durumun durağanlığı sizin içinizi sıktığı için bence zaten ben bu tarafa çok yoğunlaştım. Bu kadar uzun anlatmama gerektirecek bir durum yoktu. Ama mesela altını çizmek istedim. Ve şunun da altını çizmek istiyorum. Demin ki bu Mars kartları attığında dedim ya, kişi ne hissetmesi gerektiğini, nerede durması gerektiğini bence tam anlamıyla çözemiyor arkadaşlar. Yani bütün duyguları aynı anda yaşıyor olabilir. İşte nedir bu Mars destesindeki? Hemen alalım elimize. Daha net anlatayım. Çünkü kişi tam olarak öyle bir durumda. İşte mesela mutluluğu da yaşıyor, özlemi de yaşıyor, küskünlüğü de. Ya burada ne varsa anlatabiliyor muyum? Aşkı da yaşıyor, cesareti de, kafa karışıklığını da, hepsini aynı anda yaşıyor. İşte içsel kırılımdan kastım bu. Ve bunların hepsini yaşadığı için ve bunun altından ne çıkacağını daha henüz kendisi de bilmediği için, duygusal olarak da çok yoğunlaştığı için mesela kıskançlık, yalnızlık, bunların hepsini yaşıyor arkadaşlar şu an. Ve bu içsel kırılmayı yaşamadığı için daha tam olarak kendi duygusunu ve işte ne yapması gerektiğini daha tam olarak kestiremediği ve bu konuda çok odaklı ve yoğun olduğu için şimdi diyor ben bir şey yaparsam daha kötüye gider. Çünkü hangi duyguda kalmam gerektiğini, hangi dürtüyle hareket etmem gerektiğini bilmiyorum.
Dediği bir noktada. O yüzden de hiçbir şey yapmayayım. Evet soğuk durayım. Evet dışarıya hiçbir şey yansıtmayayım ama içsel kararımı vereyim dediği bir süreçte. Bilmem anlatabildim mi? Bence bu sefer oldu. Ha, ama oturup kişiyi bekliyor musunuz? Hayır. Hayatın nimetlerinden gayet <laughs> yararlandığınız, kendi mutluluğunuza odaklandığınız, kendiniz için yeni bir şeyler yapmak istediğiniz ve hatta birçoğunuz için belki yaptığınız bir süreçtesiniz de. Yani sizde hayat devam ediyor. Ama bu kişide hayat devam ediyor mu çok emin değilim arkadaşlar ya. Bu kişide şey de hissediyorum sanki, şunu bir koyayım, yanlışlıkla karıştırmayayım. Şey gibi hissediyorum sanki. Ya evet işine gücüne tabii ki gidiyordur. Günlük rutinlerini aksatamıyordur. Yani bunu kimse yapamaz ama sanki bu ruh hali kişinin günlük rutinlerini de etkiliyor gibi hissediyorum. Yani çok rahat bacak bacak üstüne atıp sabahtan akşama kadar işte ne bileyim hayatına odaklanabilen, akışta kalabilen bir yapıda olduğunu düşünmüyorum bu arada. Bence günlük rutinlerini etkiliyor. Günlük rutinlerini etkiliyordan kastım işte sizi düşünmeye daha çok zaman ayırıyor olabilir, hareketleri yavaşlamış olabilir, ne bileyim ruh hali kötü olabilir, bazı şeyleri yapmak istemiyor olabilir gibi gibi. Yani ben rutinini etkilediğini düşünüyorum ama sizin rutininizi kesinlikle etkilemiyor. Etkilemiyor yani. Eskiden sizin rutininizi etkilerdi. Siz hayatı dondururdunuz. Biraz burada rollerin karışması, değişmesi gibi bir şey var. Zaten bu rol değişmesini yaşayacağız yani. Bunun devamı da bence gelecek arkadaşlar. Ve benzer bir enerji çıktı. Bakın sabit durursam, taş gibi durursam, güçlü durursam, tamam mı? Şu anda beceriksizliğim ortaya çıkmaz ve yine bir korkuyla birlikte geldi arkadaşlar. Ya siz kişinin gözünde o kadar haklısınız ki. Ya savunmaya bile geçemiyor, anlatabiliyor muyum? Hem savunmaya geçebiliyor olsaydı zaten şimdiye kadar geçerdi. Yani bu kişilerin biraz da huyunu da biliyoruz. O yüzden yani şu anda bir ne yapacağını bilememek, önünü görememek, hangisinin doğru olduğunu bilememek, seçenekler içerisinde kaybolmak, bir plan yapamamak gibi bir durum var. O yüzden de çok ipin ucunda gibi gündemde. Ama siz, şimdi arkadaşlar siz zaten çok netsiniz, tamam mı? Yani siz ne istediğinizi biliyorsunuz. Kişi de bence sizin ne istediğinizi biliyor. Çünkü sizin istekleriniz konusunda size hak veren bir enerjide. Ama bunu nasıl yapacağını tam olarak bilmediği bir süreçte. Evet siz kişiyi arkadaşlar çok katı görüyorsunuz. Ben bunu deminden beri tahmin ederek anlatmıştım. Burada geldi. Yani sizin bakış açınıza göre kişi bir takım kararlar aldı. Bu aldığı kararlar sizin ve ilişkinin hayrına olan kararlar kesinlikle değil.
Bir şekilde sizi ikinci plana attı ya da işte bitirdi. Tamam mı, artık sizi düşünmüyor falan gibi bir algınız var. İşte size karşı o merakı, isteği, heyecanı bitti. Çok daha böyle katı birisi geldi. Ama yine de ben taviz vermem dediğiniz bir noktadasınız. Hatta şey diye bile düşünüyor olabilirsiniz. Yani benim kararlılığımı gördü, benim kararlılığımı kırmak için o da çok kararlı duruyor. Benimle inatlaşıyor diye de düşünüyor olabilirsiniz. Hayır, inatlaşmıyor bu arada. Ben inatla ilgili bir kart görmedim. İnatlaştığı tek kişi kendisi. Sizinle bir alakası yok konu. Yani ben böyle durmalıyım. Böyle durmazsam daha kötüye gidecek. Yani burada sizin sınırlarınızı kırmak falan değil. Size hak veriyor ama inatlaştığı kişi kendisi. Siz değilsiniz. O yüzden de biraz ipin ucunda bir durum var. Yani şu an ortak gündemde bu ilişki her yere gidebilir. Bitebilir, başlayabilir gibi bir algı var baktığımızda. Şimdi gökkuşağı kartı size burada da geldiği için bunu iki şekilde yorumlayacağım. Kişi sizin o depresyondan çıktığınızın farkında olabilir. Onunla ilgili yaşadığınız sıkıntıları artık geride bıraktığınızı ve ilerlediğinizi görüyor olabilir. Çok zaten muhtemel enerjiyle de uyumlu. İkinci olarak da kişi sizinle ilgili yaşadığı sıkıntıyı zaten geride bırakmak istediği bir gündemde arkadaşlar. Evet, yani kötü niyetli değil, barışmak istiyor. Bakın iki tane iyi niyet var burada. Burada bakın derdi sizinle inatlaşmak, manipüle etmek falan değil. Gerçekten samimi bir çözüm bulup iyi niyetli bir şekilde olaya yaklaşmak, olayı düzeltmek, düzenlemek, barışmak istediği ve bununla ilgili bir çözüm aradığı bir gündemde aslında baktığımızda. Evet, sürecin yavaşlığı bence sizi ipin ucunda hissettiriyor. Yani zaman geçtikçe siz hani bu kişi benimle inatlaşıyor deyip daha sertleşiyor olabilirsiniz. Zaman geçtikçe bu kişi iyice hani ben ne yapacağım paniğine giriyor olabilir baktığımız zaman. Şimdi arkadaşlar sizde dün de böyle bir şey vardı. Ben bu kişide hiç mi iz bırakmadım, hiç mi beni sevmedi, hiç mi hayatında bir şeyim yok diye düşündüğünüz bir süreçtesiniz ama bunun çok gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. Ya biraz böyle siz hayatınızda pozitif olan taraflara tutunduğunuz gündemde bunları düşünüp büyütmek istediğiniz de bir süreçtesiniz. Çünkü kendi hayatımı elimde almam lazım, direksiyon bende olmalı, kişiye teslim olmamalıyım dediğiniz bir gündeminiz var. Çünkü kişinin çok net durması artık bence sizin elinizi kolunuzu da bağlıyor. Yani bir şey yapasınız geliyorsa bile kişiye, özellikle iletişiminiz devam ediyorsa, mesela aramak istiyorsunuzdur, aramıyorsunuzdur. İşte mesajına hemen cevap vermek istiyorsunuzdur, vermiyorsunuzdur. Yani içgüdüsel olarak ben her iki tarafın da strateji yaptığını görmüyorum. Ama içgüdüsel olarak bir böyle kendi içinize çekilme durumunuz var. Ne düşünüyorsun dediğimde Ya kupa dörtlüsü, kılıç dörtlüsü, yani bir gene bir bakar mısınız? Arkadaşlar kaybetmemek için, kaybetmeyi kesinlikle istemiyor. Artık yani üçüncü tema. Kaybetmemek için ne yapacağını, savaşa nereden başlayacağını ciddi anlamda düşünmek istediği bir süreçte. İşte o yüzden kış uykusunda gibi geliyor size. Yoksa eylem düşünmüyor değil, düşünüyor. Ama burada çok zaman kaybediyor, çok oyalanıyor gibi. Zaten bakın zihnin ortak kısmında siz varsınız. Yani bu kişi de size göre bir plan proje yapıyor. Siz zaten kendinizi düşünerek hareket ediyorsunuz. O yüzden burada belirleyici enerji sizsiniz. Aa, bakın arkadaşlar, siz bu kişi olmadan yapabileceğinizi anlamışsınız ya. Yani bu sürece kadar ben bu kişi olmadan yapamam, bu kişiyi kaybedemem, işte belki bundan daha iyisini bulamam, belki bir daha aşık olamam falan diye düşünürken şu anda bu kişi olmadan da gayet hayatınızın aktığını gördüğünüz, bunu fark ettiğiniz, zihinde bunu özümsediğiniz bir süreçtesiniz. Yani belki durma kararı alırken, işte bu kişiyle ilgili radikal kararlar alırken, belki sınırlar çizerken bunun arkasında durup duramayacağınız noktasında bence kendinize güvenmiyordunuz. Ama geldiğimiz noktada ya evet ya bu kişi olmadan da hayat akıyormuş. Bu kişiye olan duygularım çok da aslında benim hayatımı etkileyecek düzeyde değilmiş dediğiniz bir noktaya gelmişsiniz. Ya bir eyvallahsızlık var sizde ya, eyvallahınız yok bu kişiye. Evet bakın iletişim kurmak isteyen, teması devam etmek isteyen bir hali var, duygularını açmak isteyen. Evet. Yani şu anda bunu yapmıyor. Zaten taşlarda da gelmişti ama bunu yapmak istiyor mu? Evet. Hazırlandığı şey bu. Ya bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu kişinin sizden sakladığı bir şeyler olduysa, ki benim anladığım kadarıyla var. Bu eski açılımlarda da çıkmıştı diye de hatırlıyorum. Yanlışım varsa düzeltirsiniz. Bir anda maskesinin çıkması, bir anda sakladığı şeylerin ortaya dökülmesinin de sizi kaybetmesine yol açacağını düşünüyor. Yani kişi iki yönlü düşünüyor toparlayacak olursak. Karar vermeden gidersem kaybederim. Dürüst olmadan gidersem kaybederim. Ama dürüst olursam da kaybedebilirim. Çünkü ben bunları bunları sakladım, bunları bunları yaptım. Bunları söylemeden bir şeyler devam etmez. Ya da sizin bunları açıklamanızı isteyeceğinizi düşünüyor olabilir bir şekilde. Ama her ikiniz de sizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Bu kişi de sizi seçiyor. Siz kendinizi seçiyorsunuz gibi. Sizin hiç aceleniz yok arkadaşlar. Hiç yani üzülüyorsunuz evet, yani bu sessizlik hali, işte sizin hiçbir şey yapmıyor olmanız hali sizi de üzüyor. Ve bence Şöyle söyleyeyim, üstte de dümen kartı olduğu için arkadaşlar, bu zamana kadar ilişkiyi ben yönetiyordum, ben çekildim, şimdi kim yönetecek, bu ilişki bitti mi gibi bir kafa yapısı da olabilir burada. Biraz dümeni bırakmak, kontrolü bırakmak, durmak, bunlar bence sizi endişelendiriyor da kişiye güvenmediğinizden kaynaklı. Kişinin o dümeni alıp devam ettirebileceğine inanmadığınızdan kaynaklı. Ama sabırlısınız da çünkü bu kişi olmadan da yapabileceğinizi gayet görmüşsünüz. Zaten özellikle izleyen taraf olarak kadınsanız ben ona çok inanıyorum. Bir adamın yokluğuna alıştığınız zaman arkadaşlar varlığına alışmak o kadar kolay olmuyor. İşte sizde böyle bir şey var bence. Ben o yokken de yapabiliyormuşum. Ben o yokken de ilerleyebiliyormuşum. Gibi bir alışma var yani. Peki duygular nedir? Allah'ım. Kılıç onlusu. İyi bir durumda değil. Oo, duygusal olarak çok sıkışmış durumda arkadaşlar. Çok sıkışmış durumda. Yani acı çekiyor, bitti mi diye düşünüyor, bitecek mi diye düşünüyor. Bir şekilde kendini çok duygusal olarak kısıtlanmış hissediyor. Burada sizin duygunuzu merak eden bir tavrı da var. Ama her ikiniz de mesela ortak duygusal alanda mutluluk istiyorsunuz. Siz önünüzü göremiyorsunuz. Yaralısınız siz çok ya. Yaralısınız ve güveniniz kırılmış arkadaşlar. Siz feda edilmiş, yarı yolda bırakılmış, işte yalan söylenmiş falan böyle hissediyorsunuz. İhanete uğramış. Ama bir şekilde yani araba kartının için kullanabileceğim en doğru feda edilmiş. Siz bir şeyler uğruna bu ilişkide feda edildiğinizi hissediyorsunuz. O yüzden çok yaralısınız ve önünüzü göremiyorsunuz ve bir şeyleri taşıyamıyorsunuz zaten artık duygusal olarak. Duygusal bir doyuma ulaşmışsınız. Daha fazlasına toksunuz yani. Hani yeter gari konumuna gelmişsiniz. Bundan sonrası yok sizden. Ya bitişe gidecek ya bu kişi taşıyacak burada sizin yüklendiğiniz şeyleri. Yani bunun orta sizin için kalmadı zaten. Bu kişi de bitti mi bitmedi mi siz ne düşünüyorsunuz? Bitirdiniz mi bitirmediniz mi? Bu noktalara çok odaklı. Ama ben duygusal olarak çok iyi görmedim kişi ya. Kılıç onlusu, kılıç sekizlisi nedir? Evet bakın yönümü kaybettim. Sizin gidişinizle birlikte ruhsal olarak yönünü kaybettiğini de düşünüyor olabilir. Şimdi arkadaşlar bu kişinin bence köklenme ile ilgili sıkıntıları var ve şu anda da onu sıkıştıran konu bu. Yani şu anda ne yapması gerektiğini biliyor. Mesela bakın sizin gerçek aşk olduğunuzu, siz olmadan işte ruhsal olarak yolunu bulamadığını, siz olmadığında üzgün olduğunu falan biliyor. Farkında, hissediyor zaten bunu anlık enerjide. Ama bir noktada işte onu sıkıştıran, bu kılıç sekizlisi moduna sokan şey, işte ben sorumluluk alsam yapabilir miyim, ben köklenebilir miyim, ben konfor alanımı bırakabilir miyim gibi Ya da işte ne bileyim yeni sorumluluklar alabilir miyim gibi gündemler, bunlar onu çok sıkıştırıyor. Kupa üçlüsü ve dostluklarla birlikte arkadaşlar her ikiniz de biraz duygusal olarak çevrenize yaslanmış olabilirsiniz. Duygusal ihtiyaçlarınızı eşinizden, dostunuzdan, ailenizden aldığınız bir süreçte olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, siz duygusal karmaşadan kaçıyorsunuz, yükten kaçıyorsunuz. Kesinlikle. Çözülemeyen sorunlar sizi yaralıyor. Evet ama çözmeye çalışmıyorsunuz mesela. Oturduğunuz yerde oturuyorsunuz. Dişil enerjiniz çok aktif, çok pasif bir konumdasınız dolayısıyla. Yani dişil enerjiniz aktif, siz pasif bir konumdasınız. Duygularınızı açmak, duygularınızı hareket etmek istemiyorsunuz. Oturduğunuz yerde oturup bence kişinin karmaşasını da çok üstünüze almak istemiyorsunuz ya. Kişiden ziyade kişinin getirdiği karmaşa bence sizi yormuş. Peki eylem nedir? Şimdi başından beri diyor ya zaten bu dengede durma hali, bu kendini koruma hali işte kişiyi sıkıntıya sokuyor. Bunun dönüşmesini isteyeceği bir eylem enerjisinde arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bir emek gündemi var. Benim bazen bu eylem enerjilerini anlamamam peki. Ya kişi arkadaşlar bir kere ne yapması gerektiğini çok iyi anlayacağı, bir uyanış yaşayacağı bir günde. Zaten yukarıda da böyle bir şey çıkmıştı uyanık kartıyla. Biraz daha sezgisel hareket etmek isteyebilir. Hayatında yaşadığı bir takım şeyleri sizinle paylaşmak isteyecek. Şimdi arkadaşlar değnek dörtlüsü ve yelkenliyle birlikte ben sizin yanınıza gelmek, sizinle yerleşik bir hayata geçmek kararını alacağını, buraya dönüştürmek isteyeceğini ama nedense bugün bununla ilgili bir eylem yapmayacağını düşündüm. Nedir bu ya? Bu çok güzel bir enerji bu arada. Bir üstüne gidelim. Nedir? Şimdi şad oldum, yüreğimin açması yakındır. Evet, yani bunun kararını veriyor. Bakın, yer değişikliği, taşınmak, hayal ettiğin yerde veya hayatta olma arzusu. Burada sizinle yüz yüze buluşmak istiyor olabilir. Bir şekilde sizin yanınıza gelmek, karşınıza gelmek istiyor olabilir. Bunun kararını aldığı bir süreç de var. Bunu sizinle paylaşmak istiyor. Ölümle zaten bir devri bitirip bir devri başlatmakla ilgili bir şey de var. Nedir? Şuradan da çekelim. Evet. Yani artık şurada da gökkuşağıyla vermişti bunu. Yani bu kış günleri geçsin, güneş açsın, biz gökkuşağını görelim, biz güzel günler yaşayalım. Bunun kararını almak var. Biraz bunu yapması gerektiğini eylemde de fark etmek var. Hatta eylemde çıktığı için ölüm falan da var. Belki bununla ilgili plan yapmak da var. Ama net bir eylem bugün var diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Umarım olur diyor biliyorum ancak.
Peki size baktığımız zaman arkadaşlar sizde de bir güneş kartı var zaten. Siz bunu ya hissedeceksiniz. Sizdeki güneş kartını... Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Arkadaşlar dün bitti. Bunu bilin yani sizin ilişkinizin eski formatı bitti. Ben bunun üstüne basa basa söylüyorum. Bitti yani. Bunu siz de farkındasınız. Bu kadar olur ya. Aa! İlginç. Ama siz böyle biraz hakkınızın teslim edildiği günü de bekliyorsunuz. Bugünün geleceğine inanıyorsunuz. Ortak enerjide de vardı. Yani bir gün bir yerde yüzleşeceğinizi düşünüyorsunuz. Ya ortak enerjide arkadaşlar artık yani eylemsel olarak bir şey göreceğiniz için, bu kişiyle ilgili bir şey duyacağınız için mi, hissedeceğiniz için bilmiyorum. Karşılıklı olarak sadakatinizin devam ettiğine dair bir hisse giriyorsunuz siz ya. Ya anlayacaksınız bunu yani. O sizin hala bir şekilde onda olduğunuzu anlayacak. Siz onun bir şekilde sizde olduğunu anlayacaksınız. Ne şekilde anlayacaksınız bilmiyorum. Ama siz geçmişe çok takılı bir enerjidesiniz. Ay bakar mısınız arkadaşlar? Ben ne diyeyim şimdi? Benim şu anda ne dememi istiyorsunuz? Yani nasıl bir yorum yapmamı istiyorsunuz? Ama yine bakın kaç gündür mütemadiyen biz anlık enerji diye niyet almamıza rağmen bana bir süreci anlatıyor. Bize bir süreci anlatıyor kartlar. Hemen olacak bir şeymiş gibi gelmiyor bana. Evet, güzel şeyler olacak. Siz ama bu kişiyle bunları yaşayacaksınız. Ama kendi hayatınıza yeni birini alarak bunları yaşayacaksınız. Burada karar tamamen sizde olacak. Yani sizin bu hikayede kaybedeceğiniz, yanacağınız hiçbir şey yok. Bu hikayede her türlü yanan bu kişi olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sizinle devam etmek istiyorsa yük alması gereken bu kişi olacak. Siz onunla devam etmek istemezseniz burada yıkılıp dökülecek olan da bu kişi olacak. Yani bunu zaten astrolojik olarak da karşılığı var. Hani astrologları dinlediğiniz zaman da arkadaşlar bunu görebilirsiniz. Ve bizim kartlarımızda da direkt bu çıkıyor. Sizin burada kaybedeceğiniz bir şey yok. Sizin bir karmanız vardıysa, öğrenmeniz gereken bir şey vardıysa, bir çileniz vardıysa, bir günahınız vardıysa bu <laughs> hikayenin içine girmenizi gerektirecek. Siz bunların hepsini çözdünüz. Bu saatten sonra ama bu kişiyle, ama bir başkasıyla ya da başka bir hayatta artık bir kere sizin mutluluğu yakalayacağınız bir süreç geliyor. Evet, hemen bugün değil. Burada bir süreçten bahsediyor. Anın enerjisi bakmamıza rağmen inatla süreçten bahsediyor. Ama bu hikayede yanan siz olmayacaksınız. Yani bunu ben çok net bir şekilde bir kere söylemek istiyorum. Peki.
Nedir? Bakın imparatorun başındaki taç gibi oldu. Kişinin güçlendiği bir süreç. Siz çekeceğiniz cefayı çekmişsiniz. İşte bunu diyordum. Neyse bunu tamamladınız. Ortak enerji bir şeylerin açığa çıkması. Bakın yine bir adanmışlığın açığa çıkmasından bahsetmiştik. Ne bilmeliyiz? Hazal baki mutluluğundan kişinin büyüyeceğini bilmeliyiz arkadaşlar. Ben bugün Osho çekmek istemiyorum. Neden bilmiyorum. Ama çekelim. Neden bilmiyorum. Bakın Osho da beni çekme diyor. Ey arzunun kölesi, akıntıyla süzül, küçük örümcek ağına tutun ya da yol için kederlerini terk et. İşte siz artık bir şeylere tutunmuyorsunuz. Bu kişi de artık bir şeylere tutunmuyor. Artık tutunma devri bitti. İçinde yaşadığın dünya senin eserindir. Tıpkı kendi ağını yaratan bir örümcek gibi sen de o ağa takılır ve içinden çıkamazsın. Kendi zihnindeki dünyayı binlerce arzuyu yansıtırsın. Ağı böyle örersin ve sonra o ağa düşersin. Biri para arzusuna kapılır, biri güç arzusuna kapılır, bir diğeri dünyadan çekilme arzusuna kapılır. Bir başkası cennet arzusuna kapılır. Hep arzular. Güç savaşının da bittiğini anladım ben burada. Evet, arzularınız bitiyor, daha gerçekçi bir bakış açısına geçiyorsunuz ama bence güç savaşı da bitiyor burada. Gerçekten anlayış sahibi bir insanın arzuları yoktur. O anda yaşar ve o anda ne olursa ondan bütünüyle keyif alır. Kişinin geçmesi gereken enerji bu. İçgüdüleriyle hareket etmesi gerekiyor biraz. Her anı kavrar, her anı içer. O anda ne varsa onu tüketir. Uyur ama ne yaparsa yapsın bütünlük içinde yapar. Kişinin geleceği hal bu, sizin geldiğiniz hal de bu. Artık geçmişte gelecekte yaşamayı bırakacaksınız ve bırakın diyor Osho zaten. Hadi olaysızlığı alalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok sevdiğimi de unutmayın. Yepyeni ve çok daha güzel açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.